Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ün teşrifleri arz olunur.
Değerli konuklar, değerli misafirler, her şeyden önce hepinize sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bugün gerçekten çok gururluyuz. Biraz önce değerli Deniz Kuvvetleri Komutanımızı ve değerli Başbakanımızı dinleyince, anlatılanlara kulak verdiğimizde hepimiz çok gururlandık gerçekten. Bugün mutlu bir günde beraberiz. Bir taraftan Preveze Savaşı'nın yıl dönümü, 473. yıl dönümü, diğer taraftan da Deniz Günü, Deniz Zaferi'nin yıl dönümü vesilesiyle Deniz Kuvvetlerimizin anlamlı günü. İşte bu anlamlı günü ayrıca bizim için heyecanlı kılan ise şu arkamızda gördüğümüz savaş gemileri. Daha önce dışa bağımlı olarak satın almak durumunda olduğumuz bu gemileri bugün kendi mühendislerimiz, kendi teknisyenlerimiz, kendi işçilerimiz, emekçilerimizle beraber üretmenin gururunu yaşıyoruz. Tabii ki en önemli nokta buna karar vermek, bunu öncelik haline getirmek ve bunu biz yapacağız demektir. Şu bir gerçek ki eğer önceliklerinizi alırsanız, azimli hareket ederseniz yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Dünyada bunun en çarpıcı örnekleri aslında vardır. Öyle ki milli gelirleri en az gelişmiş ülkeler safhasında bile olan, fert başına düşen gelirleri bizim çok çok gerimizde olan ülkeler, rakipleri nükleer silah yaptıkları için biz de yapacağız demişlerdir. O siyasi kararı aldıktan sonra yapmışlardır.
Dolayısıyla biz bu kararları almakla gerçekten ülkemizin büyüklüğüne yakışır harekete başlamış durumdayız. Bundan dolayı Milli Savunma Bakanlığı'nı, bundan dolayı Savunma Müsteşarlığı'nı ve her şeyden önce de hükümetimizi tebrik ediyorum. Şu bir gerçek ki bir ülkenin güçlü olması şüphesiz ki onun toplam milli gücünün güçlü olmasından geçmektedir. Milli gücünün en önemli ayaklarından birisi de onun ordusudur. Ordusunun, silahlı kuvvetlerinin güçlü olması da onun dışa bağımlı olmamasından geçmektedir. Bizler bunun acılarını geçmişte yaşamış bir ülkeyiz. Müttefiklerimizin bile yeri geldiğinde bütün geçmişteki ilişkilerimizi unutup silah ambargosuna maruz kaldığımız bir ülkeyiz. Dolayısıyla artık gururlanabiliriz. Türkiye sadece standart silahları değil, Türkiye artık ateş gücü yüksek olan, dışarıyı da yarışabilen üstün nitelikli silahları da yapmaya başlamıştır. Kara kuvvetlerimizde, hava kuvvetlerimizde olduğu gibi deniz kuvvetlerimizde bunun başlamış olmasından büyük bir gurur duyuyorum. Ayrıca konuşmaları dinlediğimde ve buraya gelmeden notları okuduğumda beni en çok sevindiren noktalardan birisi özel sektörle yapılan işbirliğidir. 50'ye yakın özel sektör firmasının bu gemilerin inşaatında görev aldığını duymuş olmam beni gerçekten ziyadesiyle mutlu etmiştir. Şunu hepimiz biliyoruz. Sanayide, bilimde ve teknolojide çok ileri giden ülkelerde motor gücü savunma sanayi olmuştur. Türkiye'de de ekonominin, sanayinin, endüstrinin ve teknolojinin daha güçlü olmasında ve ilerlemesinde savunma sanayinin katkısı çok büyük olacaktır. Zaman zaman savunma sanayimizle ilgili tesisleri geziyorum. TAİ'yi, Aselsan'ı, makine kimyayı, bunları gezdiğimde gerçekten büyük bir gurur duyuyorum. Özlediğimiz noktaya giderek yaklaştığımızı görmekten dolayı da gerçekten çok heyecanlanıyorum. Şu bilinen bir gerçektir ve bunu en iyi askerler bilir.
Barış istiyorsanız, istikrar istiyorsanız, hak ve hukukunuzu korumaya hazırsanız savaşa da hazır olmanız gerekir. Savaş en son tercih edilen bir olaydır. Savaşı hiç kimse tercih etmez. Aslında en kötü senaryodur. Ama savaşmamak için, savaşları önlemek için, barışı yapmak için, barışa herkesi mecbur kılmak için savaşa da hazır olmak gerekir. Savaşa hazır olmanın birinci şartı da işte yüksek ateş gücü ve en modern teknolojiye sahip olmak ve bunu kendi elinizle, kendi gücünüzle yapmaktır. Bugün gerek Heybeliada donanmaya teslim ediyoruz deniz kuvvetlerimize, gerekse Büyükada gemilerinin tamamen tasarımının, dizaynının, sistemlerinin hepsinin Türk mühendisleri, Türk teknisyenleri ve Türk işçileri tarafından yapılmış olmasından gerçekten büyük bir gurur duyuyorum. İnanıyorum ki bu başarıların arkası gelecektir. İleride çok daha büyük heyecanları hep beraber yaşayacağız. Unutmayın ki milletimiz de bunlarla hep gurur duymaktadır. Ben Heybeliada'nın bahtının açık olmasını ve Büyükada'nın da en kısa zamanda aynı şekilde Deniz Kuvvetleri'ne teslimini temenni ediyorum. Emeği geçen herkesi bir kez daha tebrik ediyorum ve donanmamıza, Deniz Kuvvetlerimize, Türk Silahlı Kuvvetlerimize duyduğumuz şükranı ve bu vesileyle bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum ve herkese başarılar diliyorum. Sağ olun.
Öndeki arkadaşlar göremiyoruz. Sol! Sol! Sol!